Şu 5 yıllık dönemde maalesef diyoruz büyük bir sıkıntı içinde bir Zonguldak var. Her gittiğimiz noktada bütün vatandaşlarımız en çok bize şikayetleri yerel anlamda oldu. Biz de her çıktığımız platformda dedik ki iktidar partisi olarak bizden eğer bir talep, bir isteğiniz varsa biz bunları takipçisi olalım. Yeter ki Zonguldak'a hizmet gelsin, bunları da takip ederek o problem, sıkıntıları çözelim dedik. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz aylarda asfaltla ilgili merkezi bütçeden, İller Bankası'ndan milletvekillerimizin desteğiyle biliyorsunuz Zonguldak merkezde asfalt yapıldı. Bu merkezi bütçeden gelen paralarla yapıldı. Doğalgazla ilgili çalışmalar belli bir aşamaya geldi, tamamlanmadı. Bu da merkezi bütçeden gelen parayla ilgili Zonguldak'a bir hizmet gelmiş oldu. Tabii kanalizasyon daha önceki dönem bizim dönemimizde başlamıştı bununla ilgili kredi çalışmaları. Bu döneme nasip oldu. Önemli olan Zonguldak'ın hizmet alması. Kanalizasyon da merkezi hükümetten gelen bütçeyle Zonguldak'ın hizmetine sunuluyor. Baktığınız zaman yapılan hizmetler tamamı merkezi hükümet tarafından desteklenen bütçeyle yapılıyor. Yerel anlamda baktığınız zaman görsel anlamda süslemeler var. Tabii bizim burada amacımız eleştiri değil ama yapılanları da sizlere anlatmamız lazım, ifade etmemiz gerekiyor. Neler yaptığımızın sizlerin bilmesi gerekiyor. Biz değişik platformlarda açıklama yapıyoruz ama bütün seçmenlerimize ulaşarak bunları da anlatmak istiyoruz.
Cümleden hayırlı akşamlar Sayın Vekilim, hoş geldiniz. Adım Ali Bektaş, asıl işim maden mühendisi. 10 sene, yani ilk 5 sene bir yaptım, büyük kaybettim. Bir 5 sene, 10 seneden beri Kozlu'da Belediye Başkanlığı yapıyorum. Kimine göre Kozlu'yu satan adam, kimine göre Kozlu'yu yeniden yapan adam. Hayat belediye başkanı olarak Kozlu'da hiç kimse benim kadar sevildi, ne kadar benim kadar eleştirildi. Çünkü bir iş yaptığınız zaman mutlaka eleştiriliyorsunuz. Şahsi menfaatleri olan kimselere denk gelmediğim için eleştiri duruma gittim. Benim memleketimde mafya, çakal, serseri, üçkağıtçı bulamazsınız. Onlar beni sevmezler. Sevmelerini de istemiyorum. Burada varsa bunlarda da sevmesini istemiyorum. Bu kadar. İnsanların eğer caddeleri, köşe başları birileri tarafından kapılmışsa da, eğer orada belediye başkanı ona bir müdahale etmiyorsa o adam beni sevmesin. İstemiyorum. Çünkü onun bir kişinin verdiğin hakkın 500 kişinin, 1000 kişinin, 2000 kişinin hakkını yediyorsun. Böyle bir adamım. Kozlu'yu satma meselesine gelince bak en çok konuşulanlara önce söylemek zorundayım. Madem bu kadar değerliydi Kozlu, trilyonlarca para ediyordu, niye bugüne kadar satılmıyordu? Şu anda Kozlu 5 tane arazi satmışımdır ben. 5 tane arazide şu anda 130'a yakın Sigortalı işçi çalışıyor. Bir tanesine 1500 kişilik yurt yapılıyor. Şehrin bir önünü bir yerde açacaksınız ki işsizlik azalsın. Şu anda Zonguldak'ta işsizlik oranı %15, Koz'da 3.4. Avrupa standartlarının bile altında işsizlik oranı. Eğer bunu önünü açmasaydınız, bunu nasıl yapacaktınız? Veya bugün 80 bin liraya, 90 bin liraya satılamayan evler bugün 250-300 bin liraya satılıyorsa aynı adamdan ben yanlış mı yapmışım? Eğer memleketime marka değeri katmışsam. Yani bu tip dedikodulara sakın aldırmayın. Yeter ki buradaki insanlar da şimdi eskiden bahçeli evlerden ev alırdınız 600 bin lira, şimdi adam 200 bin lira satamıyor. Koz'da 100 bin lira satamayan evler 300-400 bin lira satıyor. Hangisi doğru? Hangisi doğru? Alıp da satma meselesine gelince sakın buna inanmayın çünkü değerinde satılmıştır. Ve eğer 5 trilyonluk yere 300 bine 500 bine satsaydım o zaman doğru. 5 trilyonluk yere 6 trilyona 7 trilyona satarsanız bir de onu yatırımcının önünü açarsanız bu memleket açılacaktır. Bundan evvel bu memlekette insanlar Antalya'ya gitmişler, İzmir'e gitmişler, İstanbul'a gitmişler, İzmit'te paralarını hep dışarıya artırmışlar. Ben diyorum ki Zonguldak'a gelsin yatırımcı açılsın, bir iş yeri yapılsın da yere açılsın diye. Bunu net bilin. Bizim tabanca zoruyla alnımıza dayasalar haramı yediremezler. Bunu söyleyenler de biliyor aslında. Sakın bu dedikodular mutlaka size gelecektir. Bu basit dedikodular bu memleketteki siyaseti bugüne kadar belirlemiş siyasetlerdir. Yaklaşık 40 seneden beri kimse memleket dememiş. Ben bunları, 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 bunları yapacağım. Bana oy verirseniz ben de bunları gerçekleştireceğim dememişler. Demişler ki işte vay bu adam ne güzel adam öpüyor, gel biz buna oy verelim. Vay bu adam insanlara iyi davranmıyor, buna oy vermeyelim. İnsanlar artık değişiminin farkında. Kim yapacak? Yüreğini kim koyacak? Bu dedikleri kim yapabilecek? O şehirde tercih yaptıkları zaman belediye başkanı da eğer gerçekten bu memleketi seviyorsa, eğer kanında biraz bozukluk yoksa dediklerinin sözünü yerine getirir, yapılır. Şimdi biz bir projeler sunuyoruz daha dedikodusu bile insanlara uçuk kaçık geliyor. Hiçbir şey uçuk kaçık değildir. Yapılmayacak hiçbir şey asla ve asla yoktur. Biz verdiğimiz hiçbir sözü laf olsun diye vermeyiz. Eğer şehir, bu şehir bu ayakta kalacaksa köklü bir değişime, belki de bir iktidar yapacak kadar değişime, yıkılıp yapılacaksa yıkılıp yapılacak duruma gelmiş durumdadır. Bir şeylerin eğer bu yapısal değişikliğin içine girmezseniz, futbol takımı tutar gibi yok ben bu şeye inanmıyorum, ben bu görüşe inanıyorum derseniz bir 5 sene daha gider, nüfusumuz 110 binden 90 bine, 80 bine düşer. Gençlerimiz kalmaz. Yaşam sevincinin olmadığı bir yerde yerleşim bekleyemezsiniz. Bizim burada birinci hedefimiz çarşısından mahallelere kadar yaşam kalitesini artırıp marka kenti yükselttiğimiz zaman insanlar kendiliğinden zaten ben burada yaşayabilirim, burada yatırım yapabilirim diyecekler. Geldiğimiz zaman da nasıl yapılacağını 5 sene sonra vay be ne güzel güzel olmuş dedirtmek bizim boynumuzun borcudur. Yoksa gelip diyemem size. 5 sene sonra 5 sene çabuk geçer. Puh, Allah belanı versin der adam ya, geldin bize adam sandık seni, konuştun bize de sana da oy verdik. Sen de geldin eskilerinden bir farkın olmadı. Asla.
Biz koltuk ikbali için bunu yapmıyoruz. Koltuk ikbali için olsam evimde yatardım, uzanırdım, Kozlu Belediye Başkanı seçilirdim. Öyle hiçbir derdim de yoktu. Hiç asla öyle bir derdim de olmadı koltuk ikbali gibi. Ama şu şehirde yaşıyorsak, ben bu şehirde büyüdüm. Bu şehirde ekmek yedim. Çocuklarımı bu şehirde okuttum. Bu şehre borcumuz var. Bu borcu yerine getirmek zorundayız. Bunu yapmak zorundayız. Asla ve asla şahsi bir çıkarma şeyimiz yoktur. En fazla gelirsiniz bir kot pantolon, bir gömlek, bir üç öğünde yemek yersiniz. Bunun şeyle alakası yok, şahsiyetle alakası yok. Memleketi sevmekle alakası var. Kaldı ki bizim ikbalimiz kendi şahsımızın üzerine değil. Bizim inançlarımız öyle bir kuvvetlidir ki biz bu dünya için bir şey için uğraşmayız. Sonsuzluğa giden yolculuğa buradan bir şeyler yapıp da gidebilmektir bizim amacımız. Bunun için ben size asla kendimi inandıramam. Kalbimi açıp gösteremem, beynimin kafasını açıp gösteremem. Bunu siz inanacaksınız, sağa sola soracaksınız. Bu adam gerçekten doğru söylüyor mu? Gerçekten haklı mı bu adam? Bunun kararını verecek olan sizlersiniz. Ya da futbol takımı gibi gider bir tarafa gideceksiniz. Bir 5 sene daha mahkumiyet, bir 5 sene daha gidecek. Çarşı, mahalle hiçbir yer değişmeyecek. Biz yüreğimizi koyduk bu işe. Size söz veriyorum. Bu memlekette 5 sene sonra herkes Zonguldak'tan bahsedecek.
İnşallah başkanım.
Çarşısı dahil, mahalleleri dahil.
İnşallah başkanım.
Bundan yana en ufak kimsenin şüphesi olmasın. Bundan yana en ufak şüphesi olmasın. Biz sözü namus bellemiş bir insanız. Öyle gelmişiz. Bizi tanıyanlar bilir. <clears throat> Siz tanıyamazsınız. Etrafınız bilemez. Soracaksınız. Bu adam gerçekten dediklerini yapar mı? Bazen bana deli derler. Aslında benim deliliğim yoktur. Benim deliliğim neyin üzerinedir biliyor musun? Minnet için, minnetin devlet memuru oluyor adam. Devlet memuru oluyor, atıyorlar onu buraya. Minnet iş yapmasın diye uğraşıyor. Ya sen maaş alıyorsun. 3-5 milyar lira. Vatandaş gelmiş bunu rahat işini yap da. Yapmayınca ben de gidip bağırıyorum ona. Oluyorum ben deli. Ben deli değilim. Senin ananı babanı yerine koyuyor çocuğu. Karşına geliyor bir imza atacak adam. Yarın git öbür gün gel. Veya bir iş yapacak gelmiş de adamın tapusu bilmem ne derdi var. Yapacak adam zaten gariban dolmuş parasını zor bulmuş gelmiş oraya. Adam diyor ki git diyor bakarım ona bakarız diyor. Bir de ukala bir tavırla. O gel nasıl kızmayacaksın ya kardeşim? Devlet sana bunun için maaş veriyor. Ve adam seçilmiş. Belediye başkanı olmuş. Adam diyor ki git diyor bu olmaz. Şu yapılmaz. Olmaz kardeşim. İşte benim deliliğim burada geliyor. Aslında deli meli değiliz. Biz deliysek bu memleketteki insanlar için deli oluyoruz. Hiç kimseye haksızlık yapılmasına tahammül edemediğimiz için deli oluyoruz. Sıkıntımız, derdimiz kendimizle ilgili değil. Bu memlekete bir şey yapmamakla ilgilidir. Asla dışarıdan baktığınız gibi bu konuşma tavrım bazı insanlara sert geliyor. Yok. Bu aslında benim genlerimde var. Konuştukça böyle biraz süratli konuşuyorum. Doğu Karadeniz kökenlerinin çoğunda bu vardır aslında.
Şurada şey diyor ama yüksek sesle konuşmayınız yazıyor.
Şimdi sayın milletvekilim konuşacak, alçak sesle konuşursa arkadaki diyecek ki duymayırık vekilim diyecek. Ne yapıyoruz zaman? Lafla söylemek yerine size nasıl yapacağımı göstermek istiyorum. Onun için bir toplantı, birkaç tane daha toplantıya geleceğim. Onları da dinlerseniz, seyrederseniz bazı şeylerin nasıl değişeceğini de göreceksiniz. O yüzden ben ruhuma, bu adam nasıl bir adam, bunu görsünler. Bu kim? Ali Bektaş diyorlar. Kim bu? Onu bir görelim biz, bir tanıyalım. Ondan sonra kararınızı vereceksiniz diye geldim, böyle bir konuşma yapıyorum. Projeyle ilgili belediye başkanımla bunları, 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 bunları yapacağımla ilgili toplantılar ayrıca yapacağım için geldim, ben yüreğimi size döktüm. Dediğim gibi asla futbol takımı tutar gibi. Şu anda bu toplantıya gelip de hala şunu da bir dinleyelim. Ne konuşsa konuşsun, ben ona bakacağım. Veya bu toplantılarda Ali Bektaş geldi şunları söyledi, biz de bunlara bunu bildirelim diye içinizde de olabilir, saygı duyarım. Başka şeye gönül vermiş de olabilir. Hangi takımı tutarsanız tutun, hangi parti tutarsanız tutun, sizin için asıl olan Zonguldak'tır. Zonguldak'a herkes kim destek verecekse onu destek.
Evet başkanım.
Asıl olan Zonguldak. O yüzden sizden rica ediyorum. Hasreten rica ediyorum. Memleketimizi, çocuklarımızı seviyorsanız biz yüreğimizi, vücudumuzun tüm ağırlıklarını en ağır yükün altına koymaya hazırız. Kafanızı ağrıttım. Allah hepinizden razı olsun. Allah size sıkıntı dert göstermesin. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Başkanım başa gelince biz de sizin başınıza
Aşağı hazır sonra.
Saygıdeğer hemşehrilerim, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Çok güzel konuştu başkanım, tebrik ediyorum. Bugün başkanımız Zonguldak'ta tanımayan yok. İsmini bilmeyen yok. Nasıl Devrek'te ben belediye başkanlığı yaptım, buraya geldim, milletvekili oldum. Herkes ismimi biliyordu kendim bilmese bile. Ali Bektaş da bugün Zonguldak'ta bir marka.
Sağ olasın.
Bugün Zonguldak yönünü Kozlu'ya çevirmiş durumda. Batıya çevirmiş durumda. Bütün yatırımcının da göz bebeği orası. Vatandaşlarımızın da yaşamak istediği yer Kozlu. Neden? Çünkü Kozlu'da her gelen de bunu söylemekte. Bugün Asma'dan Zonguldak'a giren bir vatandaşımız içi kararmakta, morali bozulmakta ama Kozlu'dan Zonguldak'a giren bir vatandaşımız büyük bir şehre geldiğini hissetmekte. Başkanımız söylediklerinin hepsine katılıyorum. Önümüzdeki günlerde projelerimizle beraber geleceğiz. Biz mecliste yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Şubat ortası meclisi kapatacağız. Seçimlere kadar bütün ilçelerimizde, beldelerimizde adaylarımızla beraber koşturacağız. Şunu ifade etmek istiyorum. Zonguldak'ta bugün yaptırdığımız ankete göre mevcut belediye %90 oranında başarısız.
Mevcut devam etsin diyenler %10 civarında. Zonguldak böyle kötü yönetimi hak etmemekte. Bugün Zonguldak'ın ilçeleri, Kozlu ve diğerleri, Çaycuma, Devrek bakalım belediye anlamında buradan 40 yıl ileride. Kamu yatırımları bakımından ilçelerin eksiği kalmadı. Çünkü oralarda yer üretmek, imar tadilatları yapmak kolay. Burada bu belediyeyle bizim bunu başarmamız mümkün değil. Bir belediye başkanını seçti 2009 seçimlerinde Zonguldak. O belediye başkanı aday aday oldu gitti. İstifa etti. Aday olamayacağını bile bile gitti. Şimdiki geldi. Şimdiki de başarılı olamadı. Biz hükümet olarak şimdikine de kucak açtık. Destek olmak istedik. Olduk da başkanımın ifade ettiği gibi asfaltların kredisini biz çıkarttırdık. Kanalizasyon çalışmalarını, doğalgaz çalışmalarını biz hükümet olarak yaptık. Bunları hiçbir yerde zikretmedi, anlatmadı. Önemli değil. Ama çöp tesisi, kanalizasyonu, altyapısı, derenin ıslahı, bunlar doğalgaz çalışmaları hükümetimizin yapmış olduğu çalışmalar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi burada mesela bir hastaneyle ilgili bir gecikme yaşandı biliyorsunuz. 23 Ocak'ta hastanemizin ihalesi var. İnanın sitedeki kapalı spor salonunun önünde küçük bir yer. Belediyenin küçük bir parseli vardı. Onu parayla sattı bakanlığa, işi geciktirdi. Yer üretmeyle ilgili, imar tadilatları ile ilgili hep problem yaşıyoruz. Mesela biraz önce bir beyefendi stat'tan bahsetti. Bugün ilçelerdeki statlar buradaki stat'tan iyi durumda. Neden? Biz dedik ki, bakanımızı getirdik. Bakanımız dedi ki belediye kıymetli bir yer alsın burayı, değerlendirsin, bize dışarıya bir stat yapsın. Maalesef bunu gerçekleştiremedik. Bakanlarımız geldiği zaman belediye başkanı ortada yok. Biz istiyoruz ki hükümet, belediye aynı partide olsun. İnşallah olacak. 30 Mart'ı da sabırsızlıkla bekliyor vatandaşlarımız. Ben bugün Zonguldak'tayım. Her yeri dolaşıyorum. Ali Bektaş'a karşı müthiş bir ilgi var. Susamışlık var. Bıkkınlık var. Hava kirliliği var. Hemzemin geçitlerde, yollarda, mahallelerde problemler var. Böyle bir şehir yok. Türkiye'de yok.
Sayın Vekil zaten tozdan şeyden girilmiyor.
Ama biz
Çarşı site her taraf leş gibi.
Zonguldak olarak bunu hak etmiyoruz. Ben bugün Kozlu'ya gittim. Kozlu'da amcamın oğlu, onun oğlu mezarı orada. Biz buralıyız. Hepimiz burada yaşıyoruz. Burada yaşayacağız. Zonguldak'a geldiğimizi eğer arabayı kendiniz kullanmıyorsanız, arkada da biraz kestiriyorsanız çukurlardan anlayabilirsiniz. Burası Zonguldak, hoş geldiniz. Biz de yaptık belediye başkanlığı. İnanın çöpten, tozdan, hava kirliliğinden insanların burada ömrü kısalıyor. Ömrü kısalıyor. Yaşam standardı çok düşük.
Bunu da değiştirmek sizin elinizde, bizim elimizde. Biz başkanıma kefil olduk. AK Parti'de ilde aday olmak çok zor. Bir sürü testlerden geçersiniz. Anketler yapılır. Temayüller yapılır. Mülakatlar yapılır. Ali Bektaş Başkanım hepsinden geçmiştir. Kozlu'yu sattı. Kozlu'yu satan adam buraya gelip de talip olmaz. Buraya talip olan bir adam da Kozlu'ya yaptıkları da inşallah ona referans olacaktır. Kendini feda etmiş demektir. Bu arkadaşımıza sahip çıkacağız. Ben korkuyorum ki, gerçi o gözü kara bir adam görür de sokakları, mahalleleri, aman ben bundan vazgeçtim der diye korkuyorum. Böyle bir adam bulduk, daha ne istiyoruz? Seçim olmasa, inanın seçim olmasa bugün mevcut yine devam edemez bu göreve. Bugün biz olmasak, bir başka birisi olsa mevcuda yine insanlar destek vermeyecekler. Öyle bir bıkkınlık var. İyi insanmış. Düğününe gider, cenazesine gider, hastasına gider. Bizi ilgilendirmiyor. Bize iyi çalışacak insan lazım. Bize başarılı belediye başkanı lazım. Belediye demek her şey demek. Hükümetin buraya yatırımlarını hızlı getirmesi için belediyenin bizde olması lazım. Bugün değerli hemşerilerim, bütün mahalleleri dolaşacağız. Biz herkese gideceğiz. Bütün kapıları çalacağız. Bütün vatandaşlarımızla görüşeceğiz. Rekor kıracağız inşallah. En yüksek oranda oyla biz bu belediyeye talibiz. Ciddi de bir borcu var. Ama biz başkanımla beraber, ekibimizle beraber inşallah bunun üstesinden geleceğiz. Büyük projelerimiz var. Bu derenin ıslahını devlet su işleri yaptı. Bu asfaltın kredisini İller Bankası'ndan biz çıkarttık. Hemzemin geçitleri biz yaptık. Dayanamadık. Ya bir gün olsun şu Zonguldak'a geldiğimde bir belediye çalışanını sokakta çalışırken görmedim. Girdik, korkuluklar kırık dökük. Bir korkulukları yaptıramaz mı bir belediye? Bu kadar mı aciz? Onları boyatamaz mı? Onları tamir edemez mi? Belediye nerede var? Belediye duyuyoruz işte meclis üyesinin çocukları işe alınmış. Orada belediye var. Yolsuzluklar, sıkıntılar orada belediye var. Kavga, münakaşa orada belediye var. Bugün de kendi işlerinde kavgayla anılıyorlar. Bırak yaptıklarını anlat, yapacaklarını anlat ama yok. İnşallah AK Parti'nin ülkemizde yaptığı çalışmalardan uzun uzun bahsetmeme gerek yok ama Zonguldak ölçeğinde 4 tane projemiz. Hastane 23 Ocak'ta ihalesini yapıyoruz. Ağız diş sağlığının yanına Kadın Doğum ve Çocuk Hastanesi'ni indireceğiz inşallah. Oraya Göğüs Hastanesi'ni çıkartacağız. Çünkü oraya kışın gitmek sıkıntılı. Ve Filyos dedik. Filyos'un Zonguldak'a büyük katkısı olacak. Mithat Paşa'dan tünellerle Kilimli üzerinden Filyos yol bağlantısını tamamlıyoruz. Değirmenağzı tünellerini tamamlıyoruz. Sapça Tünellerini, Üzülmez tünellerini tamamlıyoruz. Yolların tamamını önümüzdeki bu yılda 2014'te bitiriyoruz. Köprülerle, tünellerle, yollarla beraber bunları tamamlıyoruz. Filyos 2 ay içinde ihaleye çıkıyor. 10 trilyon. Altyapısı sadece. Oraya uluslararası ölçekte büyük yatırımcılar gelecek. Binlerce gencimiz orada iş bulacak. Bu da Zonguldak'ı kalkındıracak. Ama Zonguldak belediyesiyle beraber büyük bir atağa geçecek inşallah. Ve her zaman söylediğimiz önümüzdeki süreçte bu hava kirliliğini çözeceğiz. Kanalizasyonu, çöpü sorun olmaktan çıkacak Zonguldak'ın. Bunları konuşmayacağız. Bir şehirde bugün bunlar konuşulmamakta. Büyük projeleri, işte başkanım anlatmadı, limanın iyileştirilmesi, lavar alanının sosyal donatı alanı haline getirilmesi, çevre yollarının tamamlanmasıyla beraber Zonguldak'ın önünü açacak projeler gerçekleştireceğiz. Bugün üniversitemize gittik, rektörümüzle görüştük. Bugün valimizle görüştük. Hepsini takip ediyoruz. Adım adım takip edeceğiz. AK Parti büyük projeler hayata geçirmiş bir parti. Bugün 8 milyondan fazla üyesi olan bir parti. Başbakanımız bizden burayı istiyor. Biz de size diyoruz ki size hizmet için yola çıktık. Bize sahip çıkın. Bizi bırakmayın. Buraya gelmeden önce o beyefendiye de cevap vermek adına söylüyorum.
Sidat Timur dedim zaten.
Spor müdürümüz yanımızdaydı.
Sayın Vekilim, sizin adınıza Allah aşkına yapın.
Partideydi. Aslında biz onu daha güzel bir yere yapmak istedik.
Allah aşkına.
Ama yer bulamadık.
Başka bir yer yok ki, nereye gidecek?
Onu da yerinde iyileştiriyoruz.
Evet.
Bunu da söylüyorum size.
İnşallah 4-5 bin kişilik şöyle Sayın Vekilim.
Biraz önce buradaydı. Uğur Akdeniz'le yarın da görüşebilirsiniz.
Ölmeden göreyim Sayın Vekilim Sidat Yumul.
Çok çok yakın bir zamanda da bunun açıklamasını yapacağız.
İnşallah.
Sayın Vekilim, orayla ilgili güzel bir proje hazırladım.
İnşallah. Allah'ın izniyle başkanım. Allah'ın izniyle.
Burada şunu ifade etmek istiyorum. Yerelde parti ikinci plandadır. Yerelde kişi ön plandadır. İşte kişi, işte karnesi. Evet, görüşümüz farklı olabilir.
O zaten bağımsız da koysa kazanırdı.
O kadar. Görüşümüz farklı olabilir.
Ali Başkan'a burada çok güveniyoruz.
Genel seçimlerde partimize oy verebiliriz.
Allah razı olsun.
Partimize sahip çıkabiliriz. Ama bu yerel seçimlerde iş yapacak adam kimse o.
Aynen başkanım.
Burada da gözü kara, kararlı, dürüst başkanımız Ali Bektaş Başkanımız. Bir kızı var, öğretmen, evlendi. Bir oğlu var ODTÜ'de. ODTÜ'den mezun olup da onun aç kalma ihtimali var mı?
Sayın Vekilim.
Yok.
Ben başkanıma bir şey sormak istiyorum.
Kendisi emekliliğini her türlü hak etmiş.
Al sen sor kardeş.
Hiçbir şeye ihtiyacı yok. Bizler onun arkasındayız. 3 tane milletvekilimizle geleceğiz. Teşkilatlarımız burada. Allah'ın izniyle biz bu seçimlerde AK Parti'yi burada galip yapacağız.
İnşallah.
Sizlerin desteğiyle yapacağız. Ben sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Akşam bu saatinde bizi böyle karşıladığınız için.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık Sayın Vekilim.
Kamu projeleri bakımından
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
biz üstümüze düşeni rahatlıkla yaparız.
İnşallah.
Ankara'dan takip ederiz. 30 Mart'ı sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. İnşallah zafer bizim olacak.
İnşallah.
Allah'a emanet olun diyorum.
Sağ olun. İnşallah.
Şimdi sular Zonguldak'ta pahalı. Bilmiyor musunuz, biliyor musunuz? Yani geldiğiniz zaman ne yapacaksınız Sayın Başkanım?
Otur abi konuşuruz.
Şimdi bu
Oturun amca oturun.
Şimdi ilk önce sizin meclis üyeniz bunu tenkit etmişti. Niye zam yapıyoruz diyor. Şimdi geldiğiniz zaman ne yapacaksınız?
Neyi abi?
Suları diyor 5 lira sular.
Sular, belediye suları.
37 lira 40 lira şey atık su parası. Bir ev 90 lira 100 lira veriyor.
Şimdi sordu cevap veriyor.
Heh.
Seçim şeyini hazırlarken arkadaşlar dedim bana dedim bir tane 15 tonluk fatura getirin dedim Zonguldak Belediyesi'nden.
Evet.
Bu 15 tonluk fatura da getirin dedim Kozlu Belediyesi'nden. Birisine baktım 37 bin küsür lira, öbürüne baktım 56 bin lira. Bakın arkadaşlar net söylüyorum. Koz'da su 2,5 lira.
Sözünü alalım da. Ha.
Buraya geldiğimizde de KDV dahil su 2,5 lira olacak. Aynısı olacak. Stat meselesine gelince stadı yerinde değerlendiriyorsun.
Evet başkanım.
Çok güzel bir proje var. Alt katı komple otopark, orta katı yaşam merkezi, üstünde 15 bin kişilik paket gibi böyle her tarafı kapalı bir stat projemiz var.
Allah razı olsun.
Tünelle özel idare var aşağıda, özel idarenin tam köşede binası var. Tünelle direkt o şeye bağlı, yaklaşık maliyeti 41 trilyon lira falan tutuyor.
Başkanım sizin ne kadar baş ağrısı olduğunuzu biz biliyoruz.
41 trilyon fazla büyük bir rakam da değil. Bunu şeyden verilebilir yani.
İnşallah.
Spor müdürlüğünden belediye katkısıyla beraber o yaşam merkezi dediğimiz ticari alanlarda bir katarsanız yaklaşık 2,5-3 senede bitecek bir proje.
İnşallah.
Vekilim dedi ki hani belediyeye verelim de bu stadı belediye kendi yollarını yapamıyor. Nasıl o stadı yapsın?
Yapamadı zaten, çıkamadı o işin
Akşama kadar onu savunuyorsun burada.
Yapamaz zaten.
içinden.
Akşama kadar onu savunuyorsun. Burada onun kavgasını yapıyor. Vekilim senden ricam var. Filyos projesi dediniz. Buraya işçi alınacak illaki.
10 binden fazla.
Zonguldak'ın insanı mı alınacak yoksa Karabük Yenice mi alınacak?
Filyos bizim Zonguldak sınırlar içinde. Zonguldak'taki gençlerimiz tabii ki öncelik sahibi olacak.
Tabii.
Orada Zonguldaklı gençlerimiz çalışacak
Biz öncelik sahibi biz olacağız mı yani? Bunun sözünü veriyorsunuz.
Çok işsiz var vekilim.
ve bu Mithat Paşa'dan sonra zaten sahil yolundan orası bize çok yaklaşacak.
Hani hastaneler gibi olmasın vekilim. Hani Yeniceliler, Karapınarlar olmasın. Bizden de olsun.
Orada sizler gidip geleceksiniz. Orası bir boğaz. Orayı genişlettiğimiz zaman Zonguldak rahatlayacak, nefes alacak.
İnşallah vekilim. Şu rüzgarlı meşede inanın buna 3-5 tane gariban arkadaşımız var.
50 yıllık projeydi. 2 aya kadar bunun ihalesi gerçekleştirilecek.
Belki çöp deseniz çöpe bir girip çalışmayı düşünüyorlar. Ama son CHP'den alınan 18 tane kişi var. Bunun 14 tanesi fındık suyu, 4 tanesi de ikinci makastan geldiler burada muhabbet yaptılar. Oturdular, vakit geçirdiler. Saat doldurdular. Eğer Ali Başkanıma zaten güveniyorum ben. Ali Başkanım bunlara müsaade etmeyecektir. İnşallah bu şekilde gider.
İnşallah.
İnşallah da kazanır.
İnşallah. İnşallah lokanta.
Kazanması için sizin desteğiniz yetmez.
Allah'ın izniyle vekilim, Allah'ın izniyle.
Etrafa siz de söyleyeceksiniz.
İnşallah.
Eşe, dosta, komşulara siz de anlatacaksınız. Zonguldak bu fırsatı tepmez.
İnşallah.
İnşallah. Zaten son şansımız sayın vekilim, son şansımız.
Zonguldak bunu değerlendirir. Ben Zonguldak'a şahsen çok üzülüyorum.
Allah'ın izniyle bu sefer tamam.
İlçelere bakın. Zonguldak ölçeğindeki illere bakın. Böyle bir il yok.
Yok.
Ama her yerde belediye tıkıyor önümüzü.
Ben gidiyorum şimdi çarşıdayım.
Muhtarımın bir talebi var mı?
Sokakta yürüyorum. Vatandaş bir şey getiriyor belediyeyle ilgili. Diyorum ki belediye CHP'de biliyor musunuz? Biliyoruz diyor. O zaman sabredin diyorum.
Peki, pekala bu çocuk hastanesi falan hepsi çocuk lambalar inecek.
Evet.
Buraya hastane herhangi bir şey gelecek mi acaba yukarıya?
Göğüs hastalığı.
Göğüs Hastalıkları Hastanesi gelecek.
Zaten gelmezse bu yollarda hiç yapılmaz.
Göğüs Hastalıkları Hastanesi gelecek buraya. Orası da havadar olduğu için onlar da orada tedavi olacaklar.
Zaten şuradan bir araba geçtiği zaman yağmurlu bir havada gelseniz.
Aslında geç kalınmış bir şey.
Ama doğum için kışın burada yolda doğum yapanlar oldu biliyorsunuz.
Evet, o biraz yanlış oldu.
Çocuklar hastane yolunda çocuklar öldü, vefat etti biliyorsunuz.
Evet.
Bir de Sayın Vekilim, yollarımız çok dar. Sayın Reisimizler biraz dar yerleri genişletsin buraya yukarı.
Siz de yardımcı olacak mısınız?
Zaten çoğu Allah'ın izniyle.
Ev sahipleri, yer sahipleri yardımcı olacak.
Evelallah. Yani dar yerleri açalım Sayın Başkanım.
Rahat olun. Yol konusunda rahat olun.
İnanın, inanın şuradan yukarı bak ben 60 sene ben buradayım. Yani utanıyorum.
Yol konusunda rahat olun.
İnşallah.